Ben en güzel şiirleri sana yazdım oğlum. En mutlu anlarım seninle olanlardı. En güzel seninle mutlu oldum mesela. En güzel sana güldüm. En güzel seni sevdim ulan. Ama en çok da sana kırıldım bu hayatta. Hiç bilmedin. En çok sana darıldım ben. En çok sen üzdün beni. Sen ağlattın. Ne verdiysen kat kat fazlasını kopardın benden. Yeri geldi, defol git der gibi konuştun. Yeri geldi, artık seni sevmiyorum der gibi baktın. Aldırmadım. Oysa aptallığımdan değil ulan, sana olan sevdamdan kaldım oğlum. Anlamadın. Bugün beni terk ettiğin günün yıl dönümü. Eğer mümkün olsaydı, bugünden önce seni tanıdığım günü unuturdum oğlum. Ama olmuyor işte. Bugün beni öldürdüğün, kaburgamı söktüğün, kalbimi dövdüğün günün yıl dönümü olan, sanki şu an gidiyorsun. Öyle sıcak ki göğsüm. Öyle taze bir sızı var ki burnumun direğinde. Sanki kalabalıkta annesini kaybetti içimdeki çocuk. Çağırıyor, duymuyorsun. Sen ne zaman aklıma gelsen, beni aynı acıyla en baştan bir daha terk ediyorsun. Eyvallah. Bu gece kendine eşli bir şarkı seç oğlum. Bu gece asla uyuma. Bu gece aldığın günahlarım gelip aklına bir karabasan gibi çöksün boğazına. Bu gece beni hatırla. Hem de hiç sevmediğin, hiç özlemediğin, hiç merak etmediğin halde öyleymiş gibi yaptığın için hatırla. Bir idamlığın son arzusunu düşünür gibi uzun uzun düşün beni. Çok haksızlık ettin çünkü. Çok üzdün. Biliyorsun, yok yereydi hepsi. Ben yeni yeni kabulleniyorum bütün bunları. Daha yeni yeni hazmediyorum aslında hiç sevilmediğimi. Şimdi sessiz harflerle usulca vedalaşırken seninle bir Sezen şarkısı mırıldanıyor dudaklarım. Ben senin hayatından gittim oğlum.
Sana söz veriyorum. Bir daha üzemeyeceksin beni. Çünkü hayatıma uğramana bir daha asla izin vermeyeceğim ulan. Asla izin vermeyeceğim.